Evet arkadaşlar, şimdi de kazanım 88 diyeyim. Burada eşkenar dörtgende yükseklikler görülüyor. Eşkenar dörtgende yüksekliği nereden çizersek çizelim birbirine eşit uzunluktadır. Yani bunun uzunluğu yüksekliğe baktığın zaman 12. O zaman şu yükseklikte yine ne yapmalı? 12 yapmalı. Bu durumda x'in değeri de ne çıkacak? Direkt 10. Bunu daha önce de konuşmuştuk diye hatırlıyorum. Hani şöyle anlatmıştık. Eşkenar dörtgende bir köşeden inilen yükseklikler birbirine eşit uzunluktadır demiştik. Sen diyeceksin ki ama bunlar bir köşeden gelmiyor. Doğru söylüyorsun. Fakat şu KE çizgisini hani şuraya taşıyabilirim. Nasıl burada bir dikdörtgen var. Bura 12 olduğuna göre burada 12'dir. Bu 12 iken burada 12'dir. Deyince de x'in 10 olduğuna bir şekilde ulaşırız. Buraya bakalım. Şu uzunluk yani H dediğimiz yükseklik değerimiz 22. O zaman buranın da 22 olması lazım. Demek ki buraya 6 gelecek. Burada çünkü bir yükseklik dikmeyi görüyorsun. Sonra burada dikken şurası da yine diktir. Sebep şunlar birbirine paralel olduğu için diyeceğiz. 6, 8, 10 üçgenden dolayı da x değerimiz 8 çıkıyor. Şimdi şuradayım. Burada nasıl bir çalışma yapabiliriz? Ona bakalım. Bir kere şu dörtgene bakıldığı zaman DLFC bu ikisi 90. Pardon 90 90 180. O zaman geriye kaldı 180. Bu da 120 olduğuna göre burası 60 derece. Evet, bunu söyleyebiliriz. Pekala. Şuraya o zaman ne düşer? Yine 60 derece düşer mi? Düşer. Şimdi bizden istenen LE uzunluğu. Burayı bizim bir şekilde bulmamız lazım. Ben soruya devam edeceğim. Biraz büyüteceğim kasten. Bekle. Şimdi bak burası 90 ya. Şurası da yine ne yapar? 90 yapar. Şimdi şurası kaç derece peki? 60. Demek ki şu açı ne kadar çıkar? 30. 30'un karşısı 2 iken 90'ın karşısı şurası ne kadar çıkar? 4. Evet. Tamam. Biraz küçültelim. Odaklandık. Sonrasında yüksekliğimizin tamamına bakıyorsun. H buradan 10. O zaman bu da bir yükseklik. O da 10 yapmalı. Burada 4 var. Demek ki x'e de ne kalıyor? 6 kalıyor.